Çocuklar büyüme ve gelişme süreçlerinde çeşitli fiziksel zorluklarla karşılaşabilirler. Bu zorluklar bazen ortopedik hastalıkların belirtisi olabilir. Peki çocuklarda en sık görülen ortopedik hastalıklar nelerdir?
Çocuklarda en sık gördüğümüz ortopedik hastalıklar kalça gelişim geriliği, kalça çıkığı, doğuştan çarpık ayak, e, serebral palsi, spina bifida gibi nöromusküler hastalıklar, Perthes hastalığı ve en çok da polikliniğe gelen düz taban. Bu hastalıklar bizim poliklinikte en sık gördüğümüz e, ortopedik rahatsızlıklardır. Çocuklarda en sık gördüğümüz ortopedik hastalıkların sebepleri genetik olabiliyor veyahut da sonradan olabiliyor. Sonradan oluşan bazı faktörlere bağlı oluşuyor. Bu faktörlerin bir kısmı hamilelik sırasında, bir kısmı doğum sırasındaki sıkıntılar, oksijensiz kalma, bir kısmı da doğumdan sonra gelişim sürecinde oluşan sıkıntılara bağlı görülüyor.
Çocuklarda görülen serebral palsi hastalığı doğum kaynaklı olabileceği gibi başka çeşitli nedenlerden de ortaya çıkabiliyor.
En sık gördüğümüz hastalıklardan bir tanesi de serebral palsi hastalığıdır. Serebral palsi hastalığı özellikle doğum sırasında çocuğun oksijensiz kalması sonrası oluşabilmektedir. Ama bunun yanında bazı genetik ve metabolik hastalıkların da bir klinik şeklinde karşımıza çıkabilmektedir. Bunun için özellikle ailelerin uyanık olması gerekiyor. Örneğin üç aylıkken başını tutamıyorsa, altı aylık sekiz aylıkken oturamıyorsa, dokuz aylıkken emekleyemiyorsa, burada mutlaka ailelerin e, fark etmesi lazım ve doktora götürmesi gerekiyor burada. Çünkü bu dönemde teşhis koyulması, bu dönemde çocuğa fizyoterapi, fizik tedavi başlanması tedavinin başarısını çok önemli ölçüde etkilemektedir.